Merhaba arkadaşlar, üçüncü bölümün ilk bölümüyle karşınızdayım. Evet, şimdi kaç kişi var? Oo, üç, dört, beş, beş kişi aynı andayız. Şurada gördüm bir tane. Ve birinci olduk, vurduk. İkinci olduk. Ya, taramalıya geçince taramalı etkisiz bir silah. Şurada armorlarımızı alalım.
You are tied for the lead.
Bir tane buradasın, buradasın biliyorum. Ya o da benim olacaktı. Abo, abo, abo. beş kaldım, beş. Şurada şeyi alsak. Oradan oraya düşmemiz hiç iyi olmadı. Tamam, kırk. Kaç olmuşuz? Tamam, bu da güzel. Şöyle bir sallayalım. Rastgele belki gelir. Güzel. Mavi. Mavi burada. Mavimiz burada. Şimdi sallayalım. Ya maviyi aldıktan sonra güdümlü mü oluyor silahlar bilmem. otuz iki can. Of, maviyi kaptırdık. Neredesiniz? Ya gene salaklık yaptım ya. Şu neymiş? Personel teleporter. Biri beni vurdu da nereden vurdu göremedim. Oo, sekiz yedi. Biri destan yazmış ya. En az benim kadar iyi oynamış. sekiz yedi. Kimmiş o? Burak. Burak neredesin canım? Slash. Slash bizden de iyi çıktı. Lan Gunt, Gunt dur lan Gunt. Gunt. Tamam, güzel.
You are tied for the lead.
Anam biri çifteyle geliyor. Gel lan. Mouse'u çeviremedim ya. dokuza dokuz.
You have lost the lead. You are tied for the lead. Excellent.
Bayağı vurdum ha. Of, mavi almış. Ve mavi bende. Mavi bende. Can topladım mı bu iş tamamdır. Çünkü mavi bende. Maviyi aldım mı vuruş etkin artıyor mu? Güdümlü mü oluyor mermi onu bilmiyorum. Evet. Ulan bırak, senin hakkından geleceğim. Oo, lan dur lan dur lan. on yedi yaptım. Kunt on sekiz olduk. Oo. Şuradan savaşın olduğu yere gidelim. Ya çok oyunculu harika oluyor bu oyun var ya. Hoş geldin canısı efendim.
Ee, internet şifresini WhatsApp'tan at.
Bir dakika birazdan şimdi tamam. Evet arkadaşlar, internet şifresi isteniyor. on dokuz artık şu kuntu da alalım. Ve yine her zamanki gibi birinci olduk. Kendinize iyi bakın. Başka oyunlarda görüşürüz.